Uzak kıta Avustralya'ya hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Aqua Park'a doğru gidiyoruz. Şimdi içeri geçelim. İçeriden devam ederiz. Buradan geldik. Galiba çocuk arabasını buraya park etmemiz gerekiyor. Böyle balıklar var. Şöyle bir genel göstereyim ben size. Ne enteresan balık ya. Bilmiyorum sesim nasıl geliyor ama galiba çocuk pusetini içeri park etmemiz gerekiyor. Park ettikten sonra aşağı inebiliriz. O zaman biraz zor olur. Giriş biletimiz. Ee, giriş öğrenci için yirmi iki, yetişkin için otuz dolar, toplam elli iki dolar ödedik. Ses nasıl bilmiyorum ama. Sen bakalım, gezdikçe size de gösteririm. Bu da Perth. Ben şu an buradayım.
Nerenin, nerenin burasındayım yani? Bu an şu an buradayım, evet. Tamam, doğru, buradayız şu anda.
Ya burada ilk geldiğim zaman bana dediler ki sen yüzme biliyor musun? Dedim biliyorum. İşte dediler seni şey yapalım. Okyanusa götürelim. Neyse gittik okyanusa. Tabii dalga geliyor falan, dedim ben burada yüzerim. Atladım suya, gidiyorum yüzerken. Ondan sonra bir dalga geldi, dedim şu dalganın üstünden zıplayayım.
Ziya!
Dalganın üstünden atlayayım derken bir takla attım. Ağzım burnum kum oldu. Baktım kimse de görmedi. Hemen şeye geçtim. Hiçbir şey olmamış gibi <laughs> çıktım sudan. Dizimi mizimi vurdum çok kötü taşa ya. Yani okyanus gerçekten deniz gibi değil. Bunlar da deniz anaları. Deniz anası. Burada oturup izleyebiliyorsunuz böyle. Böyle çok güzel deniz bitkileri de var. Bu şeye benzemiyor mu ya? O neydi o film? Karayip Korsanları'ndaki canlıya. Kendisi burada yok. Aralara mı saklandı? Ne yaptı? Emin olun canlı daha güzel gözüküyorlar.
Tüh, keşke simit olsaydı, atardım ya. Şunlar ne balığı? Burada yazıyor herhalde ne oldukları. İnelim. Devam edelim. Avustralya'nın timsahları biliyorsunuz meşhur. Güzel ortam yapmışlar da. Zavallı timsah hapis. Gerçi bunlar da hiç kımıldamıyor. Şuradan geçiş mi var? Bu timsah buradan geçebilir mi? Hayır, geçemezmiş. Sadece su geçiyor. Timsah geçemiyor. Çocuğa da ezmeden. Küçük bir timsah, artık ne timsahı bilmiyorum. Bir bilgi de yok. Aa, tuzlu su timsahıymış. Burada da timsah hakkında bilgi veriyor. Bir tane gerçek görmüştüm. Sydney'deydi yanlış hatırlamıyorsam. Çok büyüktü. Sydney'deydi, evet. Böyle elimi soksam yer mi acaba? Ay. Yok canım, bu gerçek değil tabii ki. <laughs> Gerçek sananlarınız varsa. Kayıp balık Nemo'daki şapşal balık. Bir aslan balığı. Dünyanın en tehlikeli balığı. Ya emin olun canlı görünüşü daha güzel. Yani kameradan bakıyorum, canlı bakıyorum. Çok güzel ya. Acayip aşırı güzel. Mükemmel bir şey yaratık. Bunlara bakmak da zor ya. Bu, bu okyanuslara, bu şey akvaryumlara nasıl bakıyorlar, böyle temiz tutuyorlar. Bunları besliyorlar. Şu tepede bir şey var mı? Bütün su sistemi bir mi acaba? Neymiş? Ha, şöyle bir şey. Ne yapacak şimdi bu? Bakın amca anlatıyor solda İngilizce bilmiyorum. Ha, balon balığı bu. Yo, değil. Balon balığının bir türü. Türkiye'deki balon balığı değil. Ama onun bir türü. Bunları yemeyin diyor. Yemeyiz. <laughs> Birazcık karanlık. Aa, bunlar ne? Bitkiler çok güzel ya.
Yani rengarenk, ne kadar güzeller. Yavaş yavaş köpek balığı kısımlarına doğru geliyoruz. Biliyorsunuz Avustralya'da her yıl onlarca kişi köpek balığı saldırısı sonucu ölüyor. Şimdi o kısma doğru iniyoruz. Aa, adam dalmış, köpek balığıyla oynuyor. Aa yok, kaplumbağa. Aa, balık verdi. Aa, siz buraya geliyorsunuz. O kendi kendine gidiyor. İlginç. Balıklar ne kadar büyük ya. Bakın yediriyor şuradan. Baya baya büyük bir şey. Şimdi verecek bir tane bana. Şuraya gittiğiniz zaman kendi kendine gidiyor bu. Ya da buradan yürüyorsunuz. Şöyle bir tünelin içindeyim. Yani bu, bu, bu ne ya? Oo, köpek balığı. Şşt. Ne haber? Ya ne kadar tehlikeli bir şeysin sen ya. Dişlerini görüyor musunuz köpek balığının? Büyük bir şey. Vatoz mu bunlar artık? Ne bu bilmiyorum ama. Acaba biraz da büyük göstermesi var. Aa, tepemde köpek balığı var. İşte köpek balığı böyle bir hayvan. Tam olarak bakın görmüş oldunuz. Ve şeye de saldırmıyor. Ve bir şey söyleyeyim mi? Ee, ben Sydney'de de gitmiştim. İşte bahsettiğim yerde. Orada köpek balıkları mavi cam göz mü ne? Onlardanmış, daha tehlikeli. Çok yavaş yavaş ilerliyoruz. Bakın böyle. Böyle durup ilerleyebiliyoruz. İlginç bir şey olursa çekmeye devam ederim. Şu an böyle devam ediyoruz.
Kedi balığı var, köpek balığı var. Adam şurada yemek veriyor. Bilmem görebiliyor musunuz? Su bu bulanık, su bulanık biraz. Aa bu ne ya? Aa, gülüyor musun? Ne yapıyorsun? Şimdi biri Arapça konuşuyor, biri ben Türkçe konuşuyorum, biri Çince konuşuyor yanımda, biri Japonca konuşuyor. Biri ana dil İngilizce. Böyle bir ülke işte burası. Tepeden gidiyor. İlginç. Şurada da bilgiler var. Hani şu şudur, bu budur diye. Bu ne? Bu nasıl bir canlı ya? Birçoğunun adını ben bilmiyorum. Şurada bir şey oluyor ama ne olduğunu anlamadım. Oradan oksijen mi veriyorlar suya? Ne oluyor? Çok balık var. Ama ne balık bunlar yani? Atmışlar da atmışlar işte. Köpek balığı bunları yiyor mu acaba arada sırada acıkınca? Yoksa onu besliyorlar mı ayrıyetten? Hiçbir bilgim yok. Bayağı büyük bir balık. Ya tabii bu bayağı korumalı bir şey. Belki olduğundan daha büyük ya da daha mı küçük görüyoruz bilemiyorum. Şu yukarıda bir bot var. Aa, buradan giriyorlar herhalde. Tam olarak geliş yerleri burası. Besledikleri için hayvanlar şu an ön tarafta. Buradan da bir acil çıkış koymuşlar. Aa, şurada bir köpek balığı var. Burası biraz balık kokuyor. Oo, bu ne ya böyle bu kadar kocaman balık? Bak. Ali bak. Aa, bu ne? Bu ne bak? Bu onları besliyor mu ben anlamadım. Şunun ne olduğunu tam anlamadım ama içinde biri mi var? Aa. Ali, Ali bak köpek balığı. Aa, çekemedim Ali. Bunlar niye kaçıyor? Şimdi çekeyim de şu dişlere bakar mısınız ya? Bir tane de tepede.
Hmm. Dönüyor. Bu tarafta daha çok köpek balığı var ya. Ve bitti. Başladığımız noktaya geri geldik. Ne oldu anne? Buradan giriş. Bir tur döndürüyor sizi. Buradan da çıkıyorsunuz. Çocuk için de ister puseti bırakıyorsunuz, isterseniz arabayla. Buradan inebiliyorsunuz asansörle. Burada son noktamız dokunma alanı. Burada deniz yıldızları var. Köpek balığı var dediler ama görmedim. Şöyle balık var. Deniz yıldızı var. Sadece deniz yıldızı var açıkçası. Başka bir balık yok. Şuradan deniz yıldızı ya. Hmm. Onlara dokunabiliyoruz ama balıklar gelmiyor. Bakalım deniz yıldızını almaya çalışacağım. Şurada var. Dur ona dokunayım. Çocuklar gidince ben onu almaya çalışırım. Aa, şurada kedi balıkları var. Evet evet orada kedi balıkları var. Oraya gidelim. Dokunmaya bak çalışalım. Bakalım başarabilecek miyim? Şu deniz yıldızına da dokundum ama taş gibi. Ya bildiğiniz taş gibi bir şey yani. O geliyordu, bu yere yapışmış. Bu hiç gelmiyor. Bak şurada bir değişik bir şey var. Ne balığı bu bilmiyorum ama dokunayım. Bu da taş gibi bir şey. Ay. Tırstım. <laughs> Şu okyanus. Bu da bilmiyorum artık. Burada da balık mı var, ne var? Şuradan bir dalsam Türkiye'den çıkarım. Ziya! Çok değişik renkler var üstünde. Bugünlük de bu kadar. Uzak kıta Avustralya'dan hepinize kucak dolusu sevgi gönderiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup yorum yaparsanız ve beğeni beğenirseniz videomuzu çok mutlu olurum. Hoşça kalın.